Evet gençler, hepinize merhaba. İyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi sayılar fasikülümüzün, ilaç serimizin karma test 6'sında kalmıştık. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi birinci sorudayız. Diyor ki x, y ve z birer tam sayıdır. X çarpı y çarpı z'nin bize 24 olduğunu söylemiş. X artı y eksi z ifadesinin ise en küçük değerinin kaç olduğunu söylüyor. Şimdi şunu bir yorumlayalım gençler. X artı y eksi z ifadesinin en küçük olmasını istiyorsanız burada x ve y ifadesinin pozitif olduğu için en küçük olmasını, z ifadesinin ise en büyük olmasını sağlamanız gerekiyor. Çünkü bu ifadenin sonucunun en küçük olmasını sağlamanız için. Peki şimdi bu ifadeye göre bir tam sayı olduğunu söylemiş ifadelerin. Peki bunlar birer tam sayıysa herhangi bir şekilde farklı falan dememiş, negatif, pozitif dememiş. O yüzden bizim burada hepsini düşünmemiz gerekiyor. Dedim ki o zaman birbirinden en uzak alırsam bu ifadeleri z ifadesi için en büyük değeri sağlamak zorundayım ya. İfadede en küçük değeri bu şekilde bulabilirim. Yani ben bu ifadede x yerine hemen geldim, dedim ki x yerine ben bu ifadede eksi 1 yazayım. Y yerine de eksi 1 yazayım. Peki z yerine çok uzak bir ifade 24'ü söyleyeyim. Çarpımlarının 24 olduğunu biliyorum. Şimdi amacım burada x'in en küçük olmasını sağlamak, eksi 1. Y de eksi 1. Peki z ifadesi 24 olduğunda bunların hepsinin yani bu ifadenin değeri ne olacak gençler? Eksi 26 olacak. Tabii akla şöyle bir olay gelebilir. Hocam işte x ve y'ye eksi 8, eksi 3 versem. Ama o zaman z1 kalır. Biz burada ilk amacımız z'nin önündeki katsayı negatif olduğu için yapabilecek en üst noktaya getirmemiz gerekiyor. Evet, bu ifademizin en küçük değeri neymiş gençler? Eksi 26'ymış. Yani birinci sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Evet, şimdi ikinci sorudayız. A ve B sayma sayılarıdır demiş. 3A artı B'nin 10 olduğunu, 2A eksi 3B artı C ifadesinin 19 olduğunu söylemiş. C'nin en büyük değerini bana soruyor. Şimdi bu ifadeye göre oluşabilecek C ifadesi için oluşabilecek varyasyonları bir yorumlayalım, bir konuşalım. Şimdi dedim ki C ifadesi buradan hemen kendi başına bir kalsın bakalım. Diğerlerini karşıya bir atalım. Yorum yapacağız çünkü. 2A'yı karşıya attım. Eksi 2A eksi 3B'yi karşıya attım. Artı 3B ifadesi haline geldi. Şimdi bu ifadenin ne olmasını istiyorsun? En büyük. O zaman 19'dan bir sayı çıkmış. Şimdi 19'dan biraz daha 19 ifadesi var ya.
Şimdi burada olabilecek eksi olduğunda ve C'nin en büyük değerini istediğinde buradaki A ifadesinin ne olması gerekiyor gençler? A ifadesinin en küçük olması gerekiyor. Çünkü 19'dan küçük bir sayı çıkarsa C hala büyük kalır. B ifadesinde seçebileceğimiz en büyük sayı olarak seçersek biz bu ifadede C'nin en büyük olmasını sağlayabiliriz. Şimdi A ifadesine baktığımda en küçük diyor. Peki en küçük ifade bir sayma sayısı ne olması gerekiyor? A en küçük sayma sayısı 1. 3 kere 1 3. Buna göre B ifadesi zaten tek bir değer alır. O da 7'dir diyorum. Peki bu ifadelere göre hemen yerlerini bir yazalım. 19 eksi A'nın 1 olduğu belli 2, B'nin 7 olduğu belli artı 21. Hemen işlemleri yaptığımda 17 artı 21 ifadesine göre cevap ne yapacaktır? 38 yapacaktır. Yani C'nin en büyük değeri neymiş gençler? 38'miş dedik. Evet, şimdi üçüncü sorumuzu hemen bir bakalım. Diyor ki farkları 4 olan, hemen ben buraya x eksi y ifadesinin 4 olduğunu söyledim. Dursun bir kenarda. Çarpımının diyor en az kaç olabileceğini bana soruyor. Şimdi gençler tabii düşünürken şöyle bir ifade söyleyebilirim. Dedim ki x eşittir 4 artı y. Şimdi y ifadesi burada hocam negatif olsa x ifadesi acaba mesela y ifadesi burada eksi 1 olduğunda olabilir mi? Ama bu bana şunu izin vermiyor. Ne izin vermiyor? İki doğal sayının diyor. O yüzden geriye çok da fazla konuşacak bir şey kalmıyor. Yani y ifadesi en az olduğu için y ifadesi 0, x ifadesi 4 olması gerekiyor. Doğal sayı olarak çarpımları en az kaçtır diyor. 4 çarpı 0'dan cevabın ne yapması gerekiyor gençler? 0 yapması gerekiyor. Yani 3. sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Evet, 4. soru. X, Y ve Z birbirinden farklı doğal sayılardır diyor. X artı Y artı Z ifadesinin 17 olduğu, 2x artı 3y artı 2z ifadesinin alabileceği en büyük değer. Abi koşulsuz bir şekilde yapmam gereken ifadenin y'nin katsayısı en büyük olduğu için y'ye verebildiğin gibi en büyük değeri ver. Ve birbirinden farklı doğal sayılar olmasını sağla. O yüzden x ifadesi bir kere 2, z de 2. O yüzden burada herhangi bir karıştırma yok. Dedim ki x burası 0 olduğunda y ifadesi 16 olduğunda z ifadesi 1 olacak. Normalde y'ye 17'yi vermek isterdim ama yukarıdaki birbirinden farklı ibaresi burada beni kilitliyor. O yüzden y ifadesi burada en büyük 16. Niye y'ye en büyük vermeye çalışıyorum? Çünkü y'nin katsayısının ne olduğunu biliyorum gençler. 3 olduğunu biliyorum. Haydi yerine yazalım. 2 kere 0 0. 3 kere 6 10, 48. Artı 2 çarpı 1'den 2. 48 2 daha cevabım ne yapmasını bekliyorum? 50. Yani dördüncü sorumuzun cevabı E seçeneği oldu.
Evet, 5. sorumuzu hemen bakalım gençler. Şimdi ifademe baktığımda K ifadesi de L ifadesi de x'e bağlı iki tane değer. X'in hangi değeri için K çarpı L ifadesi en büyük değerini alır diyor. Şimdi ben burada yorumumu nasıl yapıyordum? Bana bir toplam veriyordu. Ben o toplamda birbirine en yakın iki tane sayıyı seçip bunları çarptığımda en büyük değeri buluyordum. Toplam diyor değil mi? Toplam. Haydi gel o zaman. Dedim ki bu ifadede K artı L'yi bir yazalım. Topladığımızda x'ler gitti. Ne oldu gençler? 36. Peki bunlar birbirine en yakın olsun. Ne olması gerekiyor? 18'e 18. K çarpı L ifadesi en büyük değerini alacak. Evet, 18 çarpı 18'den en büyük değerini alacaktır? 324. Ama bana en büyük değeri sormuyor. Neyi soruyor? Hangi x değeri için? 30 eksi x ifadesi 18 ise x'in ne olması gerekiyor buradan? 12 olması gerekiyor. Bana da x'in hangi değeri için ifadesini sorduğundan 5. sorumun cevabı D seçeneği oldu. Evet, şimdi 6. soruyu hemen bir yorumlayalım. Diyor ki x artı 2y eşittir z artı bölü z artı 1 eşittir z. Şimdi bunu daha düzenli bir hale getirelim. Dedim ki ben bu ifadede hemen x artı 2y ifadesini bir yazdım. Z artı 1'i karşıya attığımda da z çarpı z artı 1 ifadesi oldu. Bir kere sağ taraf ne oldu? Ardışık sayılar. Yani z tekse z artı 1 çift, z çiftse z artı 1 tek. Fark etmiyor benim için. Ben şunu söylemek istiyorum. Eşitliğin sağ tarafı çift. Peki eşitliğin sol tarafını yorumlamaya başlayalım. 2y ifadesinin ne olduğunu biliyorum. Kesinlikle çift bir sayı. Peki gençler bu ifadede x'i yorumlamaya kalktığımda çift bir sayıyla çift bir sayı toplanırsa çift bir sayı yapar. O yüzden x ifadesinde çift olduğunu söyledik. Peki buna göre hangisi kesin doğru? Şimdi gençler z hakkında bilgim yok. Y hakkında bilgim yok. Buradaki tek bilgi x hakkında ve E seçeneği x'in bir çift sayı olduğunu söylüyor. 6. sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Evet, 7. soru tamamen tek ve çift sayılarla ilgili yorum yapacağımız bir ifade. Bir bakalım x, y, z, z ve t birer rakam kenara koyduk. X ve y'nin tek sayı olduğunu hemen bir diyelim ki x ifadesi tek, y ifadesi tek, z ifadesi buradan çift ve t ifadesinin de buradan ne olduğunu biliyorum? Çift olduğunu biliyorum. Cepte dursun. Şimdi diyor ki x çarpı y, tekle tekin çarpımı tek, z çarpı t ifadesi çiftle çiftin çarpımı çift, tek artı çift ne yaptı? Tek yapar. Bana neyi soruyor? Çift sayı. Geçtim. Geldim ikinciye. X üzeri y. Tekin her kuvveti tekti. Sayma sayısı rakam olduğunu varsaydım. Sıfır da değil zaten değil mi?
Yani sıfır bir rakam. Belki çift sayı olabilir. Sıfırın kuvveti 1'dir. Ona çok dikkat et. Ama bana diyor ki x üzeri y. Yani tek bir sayının tek bir sayı kuvveti. O zaman tek yapacak. Z üzeri x demiş. Z ifadesi çift, x üzeri demiş tek. Çiftin tek bir kuvveti çift yapacaktır. Tek artı çiftten ne oldu gençler? Tek oldu diyorum. Geldim C seçeneğine. Diyor ki x artı t. Bir kere x tek, t çift. Tek artı çift tek yapar. Tekin karesi ne yaptı? Tek yaptı. Ne yapar ki? 3 kere 3 9 yapar. 9 kere 9 81 yapar. Geldim. Y artı Z. Tek artı çift. Tek. Tekin küpü o da tek. Tek artı tek ne yapacaktır? Çift. Bana ne soruyor? Hangisinin çift sayı olduğunu. O zaman 7. sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Evet, hemen 8. soruyu yorumlamaya başlayalım. Küçük bir düzeltmemiz var. A, B ve C sayma sayılardır demiş. Biz bunu hemen ufak bir düzeltmeyle tam sayıdır ifadesine çevirelim ve yorumumuzu yapmaya başlayalım. Şimdi A eksi B, B çarpı C sıfırdan küçük. Bu ifadelerin ikisi içinde hemen dedim ki A eksi B ifadesi de sıfırdan küçük. B çarpı C ifadesi de sıfırdan küçük. Şimdi ben burada B ve C sıfırdan küçük olduğu için burada yorum daha başlangıcın bu olduğu bağırıyor. Hemen diyor ki B ifadesi pozitif, C negatif ya da B negatif, C pozitif. Niye? Çünkü sonuç negatif. Doğru mu? Peki B ifadesinde bunu bir toparladığımda A küçüktür B olduğunu biliyorum. Şimdi B ifadesi burada pozitifken A ifadesi hakkında yorum yaparken A pozitif de olabilir, negatif de olabilir. O yüzden A, B, C'yi ben sıralamak istediğimde hemen dedim ki A artı olduğunda B artı C eksi, yani şu, şu ve şu veya A eksi olduğunda yine B artı C eksi olabilir. Ancak B eksi olduğunda gençler A'nın eksi olmaktan başka çaresi yok. O yüzden A ifadesi eksi, B ifadesi eksi, C ifadesi artı. Hemen bunu da eksi, eksi, artı şekliyle yazdım. Şu an A, B, C'nin işaretlerinin alabileceği durumlar bunlar ki soruda bana kesin bir şey söylemiyor. Hangisi olabilir diyor. Bu üçünden biri olacak. Eksi artı eksi ifadesinin C'de olduğunu görüyoruz. 8. sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Haydi gelin şimdi 9. soruyu yorumlayalım. A, B ve C gerçel sayılardır. A küçüktür, B küçüktür, 0 küçüktür, C ifadesi. Bir kere iç yapı olarak bunlarda acaba kullanabileceğim bir şey var mı? Ona bakacağım. Bir kere şimdi A büyüktür C demiş. A küçüktür C olduğunu biliyorum. A gitti. Şimdi A çarpı B çarpı C sıfırdan küçük demiş. A negatif, B negatif, C pozitif. Çarpımları ne yaptı? Pozitif. O yüzden B de gitti. Geldim C'ye, A kare. Zaten karesi olduğu için pozitif. B negatif, C pozitif. Eksinin artıya bölümü eksi yapar. Pozitif demiş. Anam ne oldu? Bir şey oldu.
Gitti geldi. A eksi B sıfırdan küçüktür diyor bana. Hemen bu ifadeye göre A'nın B'den küçük olduğunu söyleyebilirim. Zaten bana verdiği ifadenin en başında bu yok mu? 9. sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Evet, 11. soru bizim zamanımızın bile klasik sorularının içindedir bu soru. Necip hocamıza da ayrı teşekkür ediyorum. Bir nostalji yaptırdı bize. Güzel sorulardır gençler. Yani şöyle söyleyeyim. Bu sorular sizin gelişiminiz için çok önemli sorular. Düşünmeyi öğrenmek için önemli sorular. O yüzden zaten bu kitabın ana mantığı sizi bir noktaya kadar getirebilmekten ziyade, o var tabii ama artı bir özelliği daha var ki düşünmenizi sağlayabilmek ve dikkat yeteneğinizi. Ben mesela dün Necip Hocanız beni aradı. Birkaç soruda hatalı çözdüm. Onunla ilgili ifade yapacağım. Biz bile dikkatsizlikten kaçırıyoruz. Hoş genelde ben videolarımı gece 4-5 gibi çektiğim için o dikkat sorunu biraz sıkıntı olabiliyor. Kusura bakmayın ama onları ben hoş yayınlayacağım gene. Ama gençler bu kitabın esas amacı düşünmenizi sağlamak. Klasik sorular, yeni nesil sorular, bunlarla sizi bir noktaya getirebilmek. Gerçekten tebrik hak eden bir kitap olmuş. Şimdi K ifadesi demiş ki bana 3 çarpı 4, 5 çarpı 6, 7 çarpı 8 diye gidiyor. Her bir terimin ikinci çarpanı. Yani şu çarpanlarından bahsediyor. İkinci çarpan bunlar 2 azalacak diyor. Tamam. O zaman ben şimdi hemen burada bir K ifadesini bir yazayım gene. K ifadesi dedim ki 3 çarpı 4 artı 5 çarpı 6 artı 7 çarpı 8 nokta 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 demiş ki 13 çarpı 14. Peki hemen geldim L ifadesine. Peki L ifadesi ne baktığımda? Dedim ki ne diyor bana bu L ifadesi? İkinci çarpan. Hani L olsun dedim. İkinci çarpan 2 azaltıldığında ne olacak gençler? 3 çarpı 4 ya 3 çarpı 2 olacak. 5 çarpı 6 ya 5 çarpı 4 olacak. 7 çarpı 8 ya 7 çarpı 6 olacak. Nokta nokta nokta. Peki burası ne olacak? 13 çarpı 12 olacak. Alt tarafın daha küçük olduğu belli. Hemen geldim dedim ki ben bu ifadeyi birbirinden çıkartayım. Çıkardığımda dikkat gerektiren bir nokta daha var. Mesela 3 tane 4'ten 3 tane 2 çıkarsa. 3 tane 2 kalmaz mı? Veya 3 parantezini alsan kendi içinde mesela bak şu ikisini 3 parantezinde 4 eksi 2'den ne çıkacak? 3 çarpı 2. Bak aynı mantıktan şu ifadeyi 5 parantezine alsan 6 eksi 4'ten ne çıkacak? 5 çarpı 2. Aynı ifadeyi burada alsan 7 parantezine 8 eksi 6'dan ne çıkacak? 7 çarpı 2. Oo çok iyi. Hep iki çarpanı var içinde. Devam edelim o zaman gençler. Dedim ki K eksi L ifadesi ne oldu? 3 çarpı 2. Geldim 5 çarpı 5 tane 6'dan 5 tane 4 çıkarsa. Hemen hatta şöyle söyleyeyim. 6 tane 5'ten 4 tane 5 çıkarsa 2 tane 5. 8 tane 7'den 6 tane 7 çıkarsa 2 tane 6. Doğru mu? Nokta nokta. En son diyorum ki 14 tane 13'ten 12 tane 13 çıkar 2 tane 13. 13 çarpı 2.
Süperiz. Hemen geldim dedim ki bu ifadeye göre hemen şu ifadede mesela 2 parantezini alsam neler geldi? 3 geldi, 5 geldi, nokta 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 artı 13'e kadar bir ifade var. Peki bu ifadenin toplamları bir kere ne yapmam gerekiyor? Hemen terim sayısını bulsana. Son terim eksi ilk terim 2 2 artıyor artı 1. 10 bölü 2 5 1 daha 6 terim varmış. Peki bu 6 terim olduğuna göre ilk terim artı son terim yani 3 artı 13 çarpı terim sayısı 6 bölü 2'den burası 16 3 16 çarpı 3'ten ne yaptı? 48. Demek ki bu ifade 2 çarpı 48'miş. Güzel. Yani K eksi L ifadesi 2 çarpı 48'den 90 sa bana L ifadesini soruyor. L ifadesini salladım sağ 96'yı bu tarafa. Çok güzel. L ifadesinin K cinsinden değeri ne geldi karşıma gençler? K eksi 96 olarak geldi. Yani 11. sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Evet, 12. soru. Bir önceki test hata yaptığım sorulardan bir tanesi buydu. Terim sayısına bakmadan yaptım çünkü hızlı bir şekilde çözdüm. Daha garantici bir yol çözmeye çalışalım. Şimdi A ifadesinin toplamını bulalım. Toplamları soruyor. Şimdi A ifadesi için bir konuşalım. Hem de konuyu şöyle bir tekrar etmiş oluruz. Bir kere terim sayısı son terim eksi ilk terim artış miktarı 2 artı 1. 41 eksi 3 38 bölü 2 19. Bir daha 20. Peki toplamları ilk terim artı son terim çarpı terim sayısı bölü 2. 44, 22 sadeleşti 10, 44 çarpı 10'dan ne yaptı burası? 440. Cepte. Geldim B ifadesine. Hemen terim sayısını bulayım. 46 eksi 16 bölü 2, 2 gidiyor artı 1. 30 bölü 2. Ne yaptı gençler? 15 bir daha 16 yaptı. Çok güzel. Peki ilk terim artı son terim 16 artı 46 çarpı 16 bölü 2 ifadesine baktığımda 16 2 8 46 56 ne yaptı? 62. 62 çarpı 8 ne yapar? 16 elde 1 48 49 yaptı. B ifadesi 496, A ifadesi 440. Neyi soruyor? Farklarını. Bir zahmet 496'dan 440'ı çıkartıp da 56 bulun gençler. 12. sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. 13. testin son sorusu. Bakalım. Çok dikkatli olmak gerekiyor. Şimdi X, Y, Z ve T 3'ün katı olan. Bir kere 3'ün katı olduğunda biz nasıl göstereceğiz? Abi 3A diye gösterdim. Hemen bir sonrası ardışık diyor çünkü. 3A artı 3 diye göstereceğim. Diğeri 3A artı 6 diye göstereceğim. Diğerini de 3A artı 9 diye gösterdim. Doğru mu?
Ardışık. Hepsi 3'ün katı mı? Hepsi 3'ün katı. Şimdi bu tabii neymiş? Bu x'miş, bu y'ymiş, bu z'ymiş, bu da t ifadesi. Peki y eksi x, yani şundan şunu çıkar. 3a'lar gitti 3. 3'ün karesi 9. Eşit mi t eksi x'e? T 3a artı 9. X de 3a. Çıkardım 3a'lar gitti 9 oldu mu? Eşit. Tamam, birinci ifadede okeyiz. 2'ye geldik. X artı t. 3a, 3a artı 6. Ne yapar burası? 6a artı 6 yaptı. Eşit mi y artı z'ye? Şununla şunu eşit mi? 6a artı 12 yapıyor bunlar. Ha, bu patladı. Değil mi? İkinci ifade doğru değil. Çünkü bu da hani mesela x artı t ifadesi 6. Ha, pardon, özür. Yok yok dur. Pardon, bak yine yanlış yapmayalım da Necip Bey kızmasın bize. Şimdi x artı t, x nerede? Burada 3a, t 3 artı 9. Toplamlar 6a artı 9. Çok güzel. Eşit mi? Y artı z, evet 6a artı 9 doğru. Bir sıkıntı yok. 2 doğru. X çarpı t demiş. Ne oluyor? 3a çarpı t ne? 3 artı 9. Hadi yazalım onu da. Bu y kareye eşit mi? 3a artı 3'ün karesi mi acaba? Böyle bir şey olmaz gibi ama bakalım gene. Çünkü burası 9a kare artı 27a diye bir ifade geldi. Şunu bir bakalım. Birincinin karesi çarpımın iki katı ne oldu? 12a artı 9. Hiç alakası yok. Üçüncü sorum değil. Yani bu da net. Hemen geldim. Şu kalemi değiştireyim. Biraz karışmasın. T eksi y'nin küpü. T ne? 3 artı 9. Y ne? 3 artı 3. Çıkardım abi. 3a'lar gitti. 9 eksi 3 6. 6'nın küpü eşit mi? 6 çarpı z eksi x ne? 3a artı 6 x ne? 3a. Çıkardım 6 karesi. U eşit. 6'nın küpü 6'nın küpü oldu. Tamam. Şimdi geldim. 5. ifade x eksi y. 3a'dan 3 artı 3 çıktı. Tamam. Burası ne oldu? Eksi 3. Çarpı t eksi z. T'den z çıktı. 9 6. 3 A'lar gidiyor çünkü. Burası da 3. Tamam. Z eksi y ne? Z'den y çıktı. Burası da 3. 3'ler gidiyor. Eksi 3 çıktı. 3 değil. 5. ifadem yanlış. Kaç tanesi kesinlikle doğrudur diyor. 3 tanesi kesin doğru. 13. sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Karma test 6 bitti. Haydi karma test 7'ye. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.